Denafçıya pervaryası ertesi de servis askeri eriş bekat. De encama erişi de asker ev şehit ket, evşi bilintar bu. Lise ve askeri Kudema Evali'de linavenda naçeyi gözükeye devriye edikir eriş hateri dağıstın. Ve erişe de asker Bahtiyar Yalınca şehit Askeri birindarji de nekhoşkane askeri erdi helgirtin bin tedaviye. Cibo askeri şehit Bahtiyar Yalınca, iro, lefermandari ya tuga ya komandoya seyemin merasim hateri dağıstın. Pişti merasimi, cenazeye Yalınca şanlın velatevi kütahyayı. Lider bari kesin kulbatmanı ve operasyona Nisel deşar ve terori ya da hatı doza ve hata ger <laughs> dozname de kabul kerin dadge droje peşi amede diğer bekriye ve desteğe bike. Direpirsina kuja aliye dozgeri ya komare ya ya taybet ya diğer bekriye ve teme şandın de derbari gümambarande dozana hata amade kerin. Gümambarin hatin elgirtin ve suçen endamtiya rekasına terori her çıkas ve redirin rekasını ne benji bizanebun opasını alikaydayna aterori, o propagandaya ede ve din darizandın ger doza me bi kabul kirin doza de derbari bencise guman barande ve diğer vekire ve desteği bir